Konuyla ilgili örnek bir soru üzerinden devam edelim. Sorumuz şu: bu parçada numaralanmış cümlelerin hangisinde virgülün kaldırılması anlam karışıklığına yol açar? Bir önceki maddemizde bunu ifade etmiştik. Bazı cümlelerde virgül kullanılmadığı takdirde anlam belirsizliği meydana gelir demiştik. İşte onu örnekleyen bir soru. Hemen inceliyoruz numaralı bölümleri. Numaralı bölümlere baktığımızda bir, üç, dört ve beş numaralı bölümlerde virgülün kaldırılması herhangi bir anlam belirsizliğine neden olmaz. Ancak değerli arkadaşlar, iki numarada bakın bu sabah evden çıktıktan hemen sonra başlıyor. Bu sözcüğünden sonra virgül konulmuş. Eğer burada virgülü kaldırdığımız takdirde söz şu şekilde olacak. Bu sabah şeklinde olacak. Dolayısıyla bu sabah ifadesi sıfat görevinde görev değişikliği meydana gelecek. Görev değişikliğinin meydana gelmesi de anlam karışıklığına yol açacaktır. İşte görüldüğü gibi iki numaralı cümlede virgülün kaldırılması anlam karışıklığına yol açar. Bu nedenle cevabımız B seçeneğidir. Noktalama işaretlerine noktalı virgülle devam ediyoruz. Noktalı virgül nerelerde kullanılır? İşte ilk maddemiz. Birden fazla sıralı cümleyi birbirinden ayırmak için noktalı virgül kullanılır. İşte örneğimiz. Kel ölür, bakın bir cümle yargı. Sırma saçlı olur bir cümle. Kör ölür bir cümle. Badem gözlü olur bir cümle. Birden fazla sıralı cümle virgüller kullanıldıktan sonra saçlı olur, sırma saçlı olur ifadesinden hemen sonra, bu yüklemden sonra noktalı virgül kullanılmalıdır. Örnekte görüldüğü gibi. Buna benzer örnekleri verebiliriz, çoğaltabiliriz.
At ölür, meydan kalır, yiğit ölür, şan kalır cümlesinde de değerli arkadaşlar, at ölür virgül, meydan kalır noktalı virgül, yiğit ölür virgül, şan kalır nokta. Bu ifadede, bu sözde de noktalı virgüle yer verilmeli. Çünkü birden fazla sıralı cümle söz konusu. Bir başka özellik, içinde virgüller bulunan sıralı cümleleri ayırmada noktalı virgül kullanılmalıdır. Ne demek istiyoruz? İşte örneğimiz. Kitaplarını, defterlerini, kalemlerini al. Bakın burada içinde virgüller kullanılmış bir cümle. Sonra devam ediyor. Bir an önce Türkçe'ye, matematiğe çalışmaya başla. Gördüğünüz gibi değerli arkadaşlar, cümlenin içerisinde virgüller kullanılmış, eş görevli ögeleri ayırmada. Bu tarzda içerisinde virgül geçen cümlelerde, sıralı cümlelerde noktalı virgül kullanılmalıdır. Al yükleminden sonra noktalı virgül getirilmiştir ve doğru yapılmıştır. Bir başka özellik, virgülle ayrılmış bölümler arasında noktalı virgül kullanılır. Ne demek istiyoruz? İşte örneğimiz. Divan edebiyatında boy serviye virgül, fidana noktalı virgül, dudaklar kiraza virgül, mercana benzetilirdi. Burada arkadaşlar görüldüğü gibi virgüllerle ayrılmış bir bölüm ve dolayısıyla noktalı virgül getiriyoruz. Diğer örneğimize bakalım. İç Anadolu'da buğday virgül, arpa pancar noktalı virgül, bölümleri ayırıyoruz çünkü. Karadeniz'de mısır, çay, tütün yetişir. Görüldüğü gibi bölümlere ayrılan İç Anadolu'da buğday, arpa, pancar bir bölüm. Karadeniz'de mısır, çay, tütün bir başka bölüm. İşte bu bölümleri ayırmak için de noktalı virgül işaretinden yararlanılır. Bir başka özellik, özneyi içinde virgüller bulunan ögeden ayırmak için kullanılır. Burada noktalı virgül özneyi vurgulamak, öznenin hangi sözcük veya sözcük grubunu belirtmek, anlaşılır kılmak için kullanılır. Hemen örneğimize bakıyoruz.
Didim, Bodrum, Marmaris ve Kuşadası. Aynı görevde kullanılan sözcükler sıralanmış, isim türünde kullanılan sözcükler sıralanmış. Ancak burada cümlenin gelişine baktığımızda Didim, Bodrum, Marmaris, Kuşadası kadar canlı bir tatil beldesidir. İşte karşılaştırma yapılan Didim sözcüğünü vurgulamak için burada noktalı virgül işareti kullanılmıştır. Didim sözcüğü burada öznedir. Özneyi içerisinde virgüller bulunan sözlerden ayırmada noktalı virgül kullanılmalıdır değerli arkadaşlar. Bir başka örneğimiz tiyatro, roman, bakın virgül geçti, öykü ve deneme gibi yazınsal türlerden farklı bir alanda değerlendirilmelidir. Değerlendirilmesi gereken ne tiyatro? İşte özneyi içerisinde virgül geçen ifadelerden ayırmada noktalı virgül işaretini kullanıyoruz. Bir başka özellik, adlaşmış sıfatın sıfat gibi anlaşılmaması için, burayı tekrar ifade edelim. Adlaşmış sıfatın sıfat gibi anlaşılmaması için virgülün yetersiz kaldığı durumlarda adlaşmış sıfattan sonra noktalı virgül kullanılmalıdır. Ne demek istiyoruz? İşte örneğimiz, bakın. Yaramaz küçük kardeşine oyuncağını vermiyordu. Burada yaramaz sözcüğünü vurgulamak için yaramaz çocuk, yaramaz kişi, bunu vurgulamak için noktalı virgül işareti getiriyoruz. Çünkü yaramaz sözcüğü adlaşmış sıfattır. Bunu netleştirmek amacıyla cümlede bir belirsizlik oluşmaması için yaramaz sözcüğünden sonra görüldüğü gibi noktalı virgül getirilmelidir. Konumuzla ilgili örnek bir soru üzerinde duralım. Sorumuz şöyle. Bu parçadaki numaralı yerlerden hangisine noktalı virgül konulması uygun olur? Verilenleri hemen inceliyoruz.
Habersiz olan kişilerin çoğu sözünden sonra şu bir numaralı yere virgül, sabah sözünden sonra yine virgül getirilmelidir. Üç numaralı bölüm için sözcüğü yine virgül getirilmelidir. Sebze ve meyve ağırlıklı sözünden sonra virgül getirilmelidir. Değerli arkadaşlar, dengesiz beslenen bu kişiler her gün yürüyüş yapmalı. Sıralı cümleleri ayırmada ya da sıralı cümlelerin içerisinde virgül kullanıldığı durumlarda yüklemden sonra sıralı cümleleri ayırmada noktalı virgül kullanılmalıydı. İşte bu cümle öyle bir cümle. Yürüyüş yapmalı sözü sıralı cümle özelliği gösterdiği için dört numaralı bölüme noktalı virgül getirilmelidir. Buna göre de cevabımız D seçeneğidir. Noktalama işaretlerine iki noktayla iki nokta üst üste işaretiyle devam ediyoruz. Aktarma sözlerde tırnak işaretinden veya konuşma çizgisinden önce iki nokta kullanılmalıdır. Ne demek istiyoruz? İşte örneğimiz. Öğretmenimiz dedi ki, işte tırnak işareti kullanılmış, alıntılanmış bir cümle, hemen öncesinde iki nokta. Veya diğer bir örnek, dinleyicilerden biri şöyle dedi, işte konuşma çizgisi, konuşma çizgisinden önce kişinin ne dediğini belirtmede iki nokta kullanıyoruz. Bir başka özellik, açıklaması yapılacak veya örnek verilecek sözün ya da cümlenin sonuna iki nokta konmalıdır. Bunun örneği nedir? İşte örnek iyot. İyotu açıklıyoruz. Nedir iyot? İyot iki nokta deniz yosunlarından elde edilen ilaç yapımında kullanılan bir elementtir. İyotun açıklaması. Yine eylemsiler üçe ayrılır. İşte bir açıklama geliyor. Ad eylem, ortaç ve bağ eylem. Buralarda açıklaması yapılacak ya da örnek verilecek ifadelerden sonra iki nokta getirilmelidir. Bir başka özellik, Bölme işleminde bölenle bölünen arasına iki nokta konulmalıdır. İşte örneğimiz yirmi iki nokta iki eşittir on, beş yüz iki nokta eşittir iki yüz elli. Burada iki nokta bölme işlemindeki bir özelliği sağlamak için kullanılmaktadır. Yani yirmi bölü iki, beş yüz bölü iki anlamını vermek için iki noktanın kullanıldığını görüyoruz.